Merhaba, hoş geldiniz. Sincap, doğada karşılaşabileceğimiz sevimli hayvanlardandır. Çok sayıda sincap türü dünyanın farklı yerlerinde yaşamakta. Kızıl sincap bu türlerden biri. Videoda sizlere kızıl sincaptan bahsedeceğim. İyi seyirler. Kızıl sincap özellikle Avrupa ve Kuzey Asya'da yaygın olarak bulunan orman ekosisteminin önemli üyelerinden biridir. Türkiye'de sincap dendiğinde genellikle kızıl sincaptan bahsedilir. Bu sincap özellikle Karadeniz bölgesinde yaygın olarak bulunur. Ormanlık alanlar dışında nadiren görülen bir hayvandır. Kızıl sincap iğne yapraklı ve karma ormanlarda yaşar. Özellikle çam, ladin, kayın ve meşe ormanlarında sıkça görülür. Ağaçlarda yaşar ve yuvasını genellikle ağaç kovuklarına veya ağaç dallarına yapar. Böylece dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı daha güvende olur. Sincap, sincapgiller familyasından uzun kuyruklu tüyleri ile dikkat çeken kemirici memelilerin ortak adıdır. Boyut olarak küçük, görünüm olarak çok sevimli ve tatlıdır. Kızıl sincapın vücut uzunluğu ortalama on dokuz yirmi üç santimetre, kuyruk uzunluğu ise ortalama on beş yirmi santimetredir. Ağırlığı iki yüz elli ile üç yüz elli gram arasında değişir. Tüylerinin rengi genellikle kızıl turuncu tonlarındadır. Bazen kahverengi ya da griye yakın renklerde de olabilir. Karın altı ise beyazdır. Tüyleri kışın havaların soğumasıyla kalınlaşır. Kulak uçlarında püskül şeklinde uzun tüyler vardır. Kızıl sincap çok çeviktir. Hızla hareket eder. Ağaçtan ağaca atlayabilir ve tırmanma konusunda yeteneklidir. Bu hayvan doğada yalnız yaşar. Sadece çiftleşme zamanında diğer sincaplarla bir araya gelir. Kızıl sincap memeli hayvanlardandır ve doğurarak ürer. Dişi sincap yılda iki defa doğum yapabilir ve her doğumda iki ile altı arasında yavru dünyaya getirir. Yavruların bakımını dişi kızıl sincap yapar. Kızıl sincap gündüzleri aktiftir. Geceleri ise yuvalarında dinlenerek zaman geçirir. Besinleri arasında fındık, kozalak tohumları, meşe palamudu, mantar, meyve, böcek larvaları ve kuş yumurtaları gibi şeyler vardır. Sonbaharda kış için yiyecek toplar. Bu yiyecekleri yaşadığı ormanda çeşitli yerlere gömer ve saklar. Hafızası çok kuvvetlidir. Sakladığı yiyeceklerin yerini uzun süre sonra bile hatırlayabilir.
Kızıl sincapın yapmış olduğu bu davranış ormanın yenilenmesinde önemli bir rol oynar. Gömdüğü tohumlar zamanla filizlenerek ağaçlara, bitkilere dönüşebilir. Bu da ormanın devamlılığına katkı sağlar. Atmaca, baykuş, sansar, tilki, yılan gibi hayvanlar kızıl sincapın düşmanlarındandır. Tehlike anında donarak ölü gibi hareketsiz kalır. Bu davranışı sayesinde bazen düşmanlarından kurtulmayı başarır. Kızıl sincap ortalama üç beş yıl yaşar. Bu videoda sizlere bir sincap türü olan kızıl sincap hakkında bilgiler verdim. Bu sevimli hayvanı sizlere tanıttım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.